Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Mert ve Ömer'le beraber listeyin atlayışımızı yaptık.
Ananı avradım, bunları görmedim.
Oo, hızlı geldiler. Sıkıntı yok.
Evet. O binaya girmesenize.
Sıkıntı yok.
Uğraşırım ben onlarla şimdi.
Ben de lootlanayım biraz. Oh mis.
Üst kat iki kişi. İkinci kat bir.
Duyuyorum.
Alt kat bir. Alt kat ikinciyi yaptı.
Mert dikkat et.
Helalsin.
Tamam, bir baydım.
Alt kat iki oldu. Üç oldu. Giriyorum.
Tamam. Sisledi. Hele. Atın üstü. Çok iyisiniz. Bu ne sis ya ortalık. Kendini kaldıracak. Nerede lan bu adam?
Tipiyle sıkanı göremedim valla.
Kendini kaldırıyor şu anda. Burada burada.
Nasıl lan kaldırdı lan?
Kendini kaldırdı kendini.
O aşağı atladı.
Tamam.
Kaçmaya çalışıyor.
Evet.
Gelsene.
Diğer eve geçti. Şu evde.
Watch out!
Arabaya geçecek.
Helal. Güzel oynadık burayı.
DP ile sıkan vardı arka taraftan. Şu taraftan.
Marked a location.
Devam.
Bana yardıma gelsenize.
Tamam.
Gelemiyorsunuz. Hayır gelemiyorsunuz.
Mert darla o adamı. Çok iyi. Bir tane daha adam indi paraşütle oraya. Aa. Mert. Tamam. Süper. Çatıda adama çıktı şu anda.
Ya ben bu yüzden iPad'i sevmiyorum ya. Ekran görüntüsünü hemen indirdi. Bomba var mı? Atsanıza varsa.
Attım.
Bomba.
Bir dakika.
Attım.
Ay çatı var.
Dedim ya çatı var diye. Arkaya adam atladı.
Aynen. İçeri girdim. Çatımız var. Böyle oradan çıkmamız lazım. Canı bir. Canı bir.
Çatıdan mı bu adam?
Evet.
Marked a location.
Şurada.
Tamam, baydım çatıyı.
Help!
Çok fena düştüm ya. Safe'teyim ama. Sağ bina var.
Tamam, geliyorum sana.
Tamam, sıkıntı yok. Çatı bana
Gel.
Marked a location.
bekliyor ama. Enes safe.
Mert koru.
Korudu korudu.
Gel.
Yaptı yapacağını çocuk.
Gel. Güzel güzel. Sağlam bir başlangıç oldu.
Mert arkanda adam var.
Hı.
Şu bina hala dolu.
Marked a location.
Çatıdakini aldım. O gördü.
Tamam, baydım ikinci katı.
Sana. Mert seninkini hangi tarafta?
Help!
Aa.
Yapma.
Gördüm.
Help!
Yapmayın bu oğlum ya.
Yapma be canı bir. Neyse safe'im.
Gelin gel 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 gel.
Kask yelek yok ya. Direkt bayılıyorum. Sis var mı?
Ben Mert'e oynarım.
Tamam.
Ben kendimi kurtardım.
Mert kaldırmam mı vardı lan? Nasıl kalktın?
He, kendi kaldırmam vardı.
Güzel. Tamam güzel. 7.62 mi yok benim? Kankam mermim kalmadı.
Vallahi mermi bende de yok ya.
Ha, tamam. Tamam, buldum ben biraz. Garajda araba vardı bu arada. İsterseniz hemen çıkabiliriz adamlara.
Marked a location.
Şurası dolu. Bir baygın verdim.
Tamam.
Uzi ile beni bayanı bayılttım.
Tamam. Bu büyük ana binadaki ne oldu?
Öldü. Enes dikkat buraya.
Tamam.
Marked a location.
Bu hayra alamet değil. Niye ses yok burada? Neyse.
Anlamadım.
Tamam. Bitirmişim adamı, sıkıntı yok.
Güzel. Arabamız da var.
Çıkalım.
Hadi.
Ben kendi arabamdayım.
Az. Tamam, iki araba mı yapıyorsun? Ne taraf oynuyoruz?
Bir ayak sesi var.
Hele. Bir tane daha var. Devam var. Devam atla. Çok güzel oynadık. Çok güzel oynadık. Aynı bu şekilde devam.
Kaldırma boş. Krebe geçiyorum. Ondan sonra bakarız. Boş.
Peşindeyim kanka, devam et.
Boş power. Krebe bir selam söyleyeceğim. Önüm. Ev. Adam önümde, tam önümde.
Geldik.
Bina dolu.
Watch out! Help! Watch out!
Ya bina bina bina.
Marked a location.
Bloklama.
Enes beni kaldırman lazım, canım hızlı gidiyor. Enes.
Neredesin lan?
Buradayım buradayım.
Tamam tamam, sakin. Mert bana doğru gel. Senin de canın hızlı gidiyor.
Benim canım niye hızlı gidiyor?
Tamam. Çok bayılıyorsunuz ya o yüzden. Kitiniz var mı? Atabilirim.
Var.
Aa niye kurtarmadı bu? Ya. Ömer dikkat. Bir daha bayılırsan efsane gider canım.
Arkamı göremedim ya.
Arkan evin içinde. Şey araba otobüsün içinde.
Hangi otobüs lan?
Bombam yok ya. Şunda.
Watch out!
Bombam yok ya.
Emin misin?
Bir bombaya oturur o. Evet evet gördüm. Tamam. Baydım.
Bombam da boşa gitti.
Sıkıntı yok.
Neyse gelin sol tarafa oynayalım.
Adam önümde.
Hatta isterseniz gelme, alan dışı. Baygın lan.
Ha tamam.
Kanka araba neyse tamam.
Marked a location. Marked a location.
Soldan buradan bir yerden sıkıyorlardı. Çocuk düşmedi ya lan.
Görüş almaya çalışıyorum. İçeri mi girdi o?
Evet. Al. Bitti.
Tamam bitti.
Çok güzel.
Biz bayıldıkça bizim skorumuz düşüyor mu?
Yo.
Yo, bayılmayla skor düşmüyor.
Niye benim başta 3 kilom vardı. Şimdi 2 kilo düşmüş lan.
Yanlış görmüşsün sen.
İmkansız lan, kilini nasıl geri çekecek?
Bilmiyorum.
Benim buggy nereye kayboldu? Hı.
<laughs> Baga mı girdin?
Buggy'mi bırak. Boşuna benim buggy'm demiyorum kardeşim. Dünkü çocuk.
Ne fark ediyor?
<laughs>
Aa böyle.
Enes senin şoförlüğüne ya.
Yo, bilerek üstüne çıktım ben senin.
Ama Enes bizi efsane kurtardı. Ben çok bayıldım bu maç ya. Niye böyle oldu?
Hmm.
Oğlum bu oyuna yerdeydiniz lan. Aha sol. Gördün mü adamı?
Enes benim araçla aldığım killer senin aldığın toplam kill'den daha fazla.
<laughs>
Kapak sesi duymuş gibiyim. Adam var burada benim olduğum yerde.
Mert sen nereye gittin? Ben arabada bekliyorum seni.
İşaretleyeceğim.
Ben yürüyüş yapıyordum ha.
<laughs> Gel.
Bırak kilo versin.
Oğlum bu arabanın
Bu iyidir.
Marked a location.
frenleri tutmuyor bu arabanın ya. Aha aha sol sol sol. Helalsin. Ne kaldı geriye?
Son bir diyeceğim yanlış değilsem. Oy oy.
Hadi çek onu da bitirelim gidelim. Arabayı bıraktım da alanın dışında.
Bulabilirsin.
Yürüyorum şimdi ya manyak gibi.
Son iki kişi bayıldı ya ona göre.
<laughs> Soldan bir gördüm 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 burada.
Gördüm gördüm gördüm.
Watch out!
Abo.
7 1 2.
<laughs> Şu adamı kovaladığımız şekle bakar mısınız? Üçümüz bastık adama ya. <laughs> Gelin şurada bir dans şekli yapalım.
We're the best.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Hadi bir tane video daha.
Oğlum maç çok hızlı geçmedi mi sizce de?
Sıkıntı yok. Kaç kim?
Evet.
15.